Aylardır mücadele halindeyiz. Yürekleriniz iman, göğsünüz zaferimize inançla zırhlıdır. Ben bu cihad için yemin ettim. Eğer ki yeminimi yerine getiremezsem, tahtım, canım ve bir cümle Osmanlı mülküm hak ile yeksan olsun. Ömrüm feda olsun. Allah gazamızı mübarek, kılıcımızı keskin eyleye.
Hünkârım öyle bir icat yaptı ki, kafirin askerleri gece kalenin dibinde havada yürür bir orduyla burun buruna geldiler.
Arrivano!
Efendimiz, Osmanlı eşi görülmemiş bir taarruz halinde. Yürüyen kuleler yapmışlar. Askerler sürüklüyor, kaleye yanaştırıyorlar.
Böyle giderse savaşı kaybedersiniz. Hani destek gelecekti Venedik'ten, İspanya'dan?
Gelmiyor, gelemiyor. Abluka altındayız.
Kalenin altını oyan lağımcılarımız kafirin de kazdığı dehlizde karşılaşınca öyle bir manevra yaptılar ki, yaktılar kaz tüylerini, duman bastı her yanı. Düşman zehir çekti ciğerini hava diye.
Latin kökenli bütün şövalyeler Rodos şehrini ve adasını on gün içinde terk edecekler. İstedikleri yere gitmekte serbesttirler. Silahlarını da alacaklardır. Rodos'ta kalmak isteyenler beş yıl boyunca vergiden muaf tutulacaklardır. Yeniçeri ocağına asla Rodosların oğullarından kimse alınmayacaktır. Hristiyan ayinleri bundan sonra da yapılabilecektir. Hiç kimse isteği dışında adadan gönderilmeyecektir. Şövalyelere ve mahiyetlerine Girit adasına gitmek için gemiler tahsis edilecektir. Her iki taraf bu anlaşmanın şartları yerine getirilene kadar rehineleri tutacaktır. Sultan Süleyman atalarının geleneklerine ve devletinin yasalarına uygun olarak edilen bu yeminle bu anlaşmaya ebediyen hiçbir art niyet ve yalan olmadan riayet edeceğine yemin eder.
Murat Sultan kaybettik. Ben ve şövalyelerim artık direnmeyeceğiz. Daha fazla insan ölsün istemiyorum. Senin hala bir kaçma şansın var. Hadi git.
Kaçmayacağım ama teslim de olmayacağım.
Peki ne yapacaksın?
Sen beni bırak. Oğullarımı koru. Kilisedeki genç papaz Poli bul. Bunu ona teslim et. Anladın mı?
Anladım. Ali Hoca, burada namaz kılmanın hayalini kurardın hep. İşte geldik.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Şehzade geliyor. Oğlum geliyor.
Kız olursa ne yapacaksın?
Oğlan, oğlan olacak.
Allah'ım hayırlara vesile olsun.
Amin.
Tez kurtulsun.
Amin.
Şehzademizin bahtı açık olsun.
Amin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah, hayye alas-salah. Hayye alel felah, hayye alel felah. Kad kâmetis salât, kad kâmetis salâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Burada namaz kılmamızı nasip eden Rabbime hamdolsun. Allahu Ekber. Rodos düştü. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.